Ali Kuşçu Bilim Merkezi'ne geldim. Yukarıdan biraz etrafın fotoğrafını çekmek istiyorum. Yukarıya çıkmak için bu kule. Koca bir kilit. Bakın, asansör kapısı, asansör dip kuyusu, durdurma aparatları görülüyor sağlı sollu. Su dolmuş. Asansörün dip kuyusuna su dolmuş. Ben nasıl çıkacağım yukarıya? Asansörümüz de markaymış. İşte bilim merkezi. Bilim merkezine çıkmak koca bir hayal. Var mı? Var. Orada da bir robotumuz mu var? Bir şeyler var. Evet, bilim merkezi bu. İşte şu güneş, etrafında da dünya, Mars, ne bulursak artık. Bunlarla yetineceğiz. Tabii ki kırmışlar. <laughs> Herhalde götürmeye çalıştılar. Bakın, bilim merkezindeyiz. Güneşi parçalamışlar.
Demek ki bilim merkezine aşağıdan çıkmak yasak.